Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Huawei kısa bir süre önce yeni MatePad Pro on iki nokta iki ve MatePad on iki X modellerini ülkemizde de satışa sundu. MatePad Pro on iki nokta iki PaperMatte modelini geçtiğimiz günlerde incelemiş ve videosunu yine sizlerle paylaşmıştım. Bugün ise yeni tabletlerden MatePad on iki X modelini sizlere biraz anlatmak istiyorum. Günümüzde izleme ve içerik oluşturma deneyimleri kullanıcı alışkanlıklarını da farklı yönlere çekiyor. Kullandığımız cihazların teknolojileri geliştikçe üretkenlik konusunda da esneklik kazanılıyor. Yeni MatePad on iki X yaratıcılık ve üretkenlik ihtiyaçlarını karşılarken günlük gereksinimler ve tabi eğlence amaçlı da kullanılabilecek bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelin daha genç ve dinamik yaşam tarzına uyum sağlayan kullanıcılar için önerebileceğimiz MatePad on iki X'in öne çıkan özelliklerine yakından bakalım. Evet, MatePad on iki X'in iki farklı ekran seçeneği bulunuyor. Bu tableti PaperMate veya normal ekran olarak satın alabiliyorsunuz. Daha önce incelediğimiz MatePad Pro on iki nokta iki PaperMate ekranlı olduğu için bu tabletin normal ekranlı modelini ele alıyoruz bu videomuzda. Eğer PaperMate ekranın farkını ve tabii ki avantajlarını merak ediyorsanız dediğim gibi o modelin incelemesini de yine YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. PaperMate on iki X on iki inçlik iki bin sekiz yüz çarpı bin sekiz yüz kırk piksel iki nokta sekiz K L C D bir ekrana sahip. En yüksek parlaklık değeri bin nit. on altı nokta yedi milyon renk gösterebilen ekran P üç geniş renk gamını destekliyor. otuz ile yüz kırk dört hertz arasında değişken bir yenileme hızı sunuyor bu tablet. Ekran oranı üçe iki ve böylece özellikle benim gibi fotoğraflarla uğraşanlar için gayet uygun bir görüntüleme deneyimi de sunmuş oluyor bizlere. Ekran gövde oranı ise yüzde seksen sekiz. Ekran özellikleri ve renk doğruluğu bu yeni tableti hem fotoğraf hem de video izleme hem de bu içerikleri düzenleme açısından kullanışlı bir hale getiriyor diyebilirim. Fotoğraf düzenleme uygulamalarından en çok kullandığım, telefonda da kullandığım Snapseed, Photoshop Express, video editleme uygulamalarından da CapCut'ı bu yeni tablette epeyce kullandım. Çektiğim fotoğrafları Type-C girişi sayesinde harici bir S S D depolama cihazıyla tablete kolayca aktarabildim. Hatta bu tablete S D kart okuyucu da takabilirsiniz yine Type-C girişiyle. Böylece çektiğiniz fotoğraflara çok daha hızlı erişebilir. Üzerlerinde gerekli düzenlemeleri de tabii ki yapabilirsiniz. Bu tabletin ekran boyutu ve gelişmiş özellikleri seyahatlerinizde de kolayca yanınızda taşıyabilmenize ve işinize adapte etmenize imkan veriyor.
Evet, incelediğimiz on iki X tabletin ağırlığı beş yüz elli beş gram ve kalınlığı ise sadece beş nokta dokuz milimetre. Böylece pek çok fotoğraf ve sırt çantasına da kolayca girebiliyor. Her zaman anlattığım bir şey var. Özellikle seyahatlerde yanımıza aldığımız tüm ekipmanların, e, ağırlıklarına çok dikkat ediyoruz. Bu yüzden uzun yürüyüşler işte yapacaksanız ya da kompakt bir çanta ile gidilmesi gereken, e, yerlere bu tableti sorunsuzca yanınızda taşıyıp kullanabilirsiniz. Günlük işlerinizi hem de üretkenlikle ilgili çalışmalarınızı yine kolayca tabii ki yapabilirsiniz. Üretkenlik demişken tabii birkaç konuyu açmamız gerekiyor. Birincisi, bu tablette de Nearlink destekli akıllı bir klavye. Burada gördüğünüz detaylarını da çektiğim akıllı bir klavye ve üçüncü nesil kalem kullanılıyor. Kutudan tabletle birlikte yeni manyetik klavye de çıkıyor. Klavyenin ağırlığı, bu gördüğünüz klavyenin ağırlığı ise yaklaşık üç yüz sekiz gram. Yeni manyetik akıllı klavyenin dış yüzeyi, burada gördüğünüz <laughs> beyaz yüzey, e, kirlendiğinde çok kolayca temizlenebilen dayanıklı bir malzemeden yapılmış. Yani bu beyaz klavye çok kolay kirlenir diye düşünüyorsanız temizlemesi de inanın bir o kadar kolay. Klavyenin tuş aralıkları ve yazı yazarken genel baskı hissi gayet düzgün. Bu videoda gördüğünüz görsellerdeki klavye test için bize gelen bir ürün olduğu için Türkçe klavye değil. Ancak sizin satın alacağınız kutudan tabii ki Türkçe klavyeli bir manyetik akıllı klavye çıkacak. Şu anki kampanyalarda tableti satın aldığınızda yanında üçüncü nesil M-Pencil hediye ediliyor ki bu sayede daha verimli bir kullanımda sağlanmış oluyor. Hem yeni akıllı klavye hem de M-Pencil ile Huawei Notlar ve tabii efsane GoPaint uygulaması tüm günlük ve yaratıcı işleriniz için sizleri bekliyor. Huawei Notlar uygulaması esasında kağıt, kalem ya da birçok farklı uygulama ile yapabileceğiniz işleri tek bir uygulama sayesinde daha kolay yapmanızı sağlıyor. Önceden ayarlanmış şablonlar, bölünmüş ekran deneyimi, ses kaydı, el yazısı tanıma, not alma kolaylığı, birden fazla notu açarak çalışabilme, görsel ekleme, düzenleme ve çok daha fazlasını bu uygulama ile yapabilmek mümkün. Özellikle öğrenciler ve sürekli not alıp düzenleme yapmak zorunda olanlar için kolay ve kullanışlı bir asistan diyebilirim bu uygulama için. GoPaint ise hem amatör hem de profesyonel çizerler, sanatçılar ve tasarımcılar için çok etkileyici bir uygulama olmuş. Daha önceki videolarımızda da anlatmıştım bunu. İşte burada yeni nesil M-Pencil'ın on binden fazla basınç algılama seviyesi ve düşük gecikme süresinin avantajlarını sonuna kadar kullanarak müthiş işler çıkarabilirsiniz. GoPaint uygulaması çok eski değil ancak kullanıcı deneyimi ve ortaya çıkan işler gün geçtikçe artıyor. Uygulama tablete yüklü olarak geliyor bu arada. Sakın abarttığımı düşünmeyin ama çizmeye meraklı biriyseniz kendinizi sadece bu uygulama ve biraz çalışmayla çok iyi bir noktaya taşıyabilirsiniz. GoPaint'te yüz elliden fazla ince ayarlı fırça, Dokular, özel tuvaller, katmanlar ve daha pek çok kullanışlı özellik sizlere sunuluyor. Bu özelliklerin birçoğu basit eğitim videolarıyla da uygulama içerisinde sizlere detaylı bir şekilde anlatılıyor. Tabii bir tablet kullanırken doğal olarak sadece çizim yapmıyoruz. Günlük işlerde de bize yardımcı olmasını, daha doğrusu günlük işlerimizi yapabileceğimiz araçlar sunmasını bekliyoruz tabii ki. MatePad on iki X P C düzeyinde ofis uygulamaları için de güncel çözümler sunuyor. Bu uygulamalardan biri de yüklü olarak gelen W P S Office. Böylece yazı yazmak, işte tablolarla uğraşmak ya da detaylı sunumlar yapmak için tanıdık dizüstü bilgisayar arayüzü ve düzeni tablet ekranınıza geliyor. Benim incelediğim model sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanıyla geldi. on bin yüz miliamperlik pili sayesinde uzun saatler boyunca hem çalışma hem de eğlence amaçlı kullanabilirsiniz bu tableti. Özelliklerinde, e, on dört saate kadar video oynatma süresi sunduğu yazılıyor. Tek seferde bu kadar uzun süre denemedim açıkçası. Ancak gün boyunca yapacağınız işler ve eğlence amaçlı kullanımlarda fazlasıyla yeten bir pil ömrü sunduğunu da hemen söylemeliyim. Esasında çok oyun oynayan biri sayılmam. Tableti denerken yüklediğim iki üç oyunla, e, <laughs> zamanın nasıl geçtiğini anlamadım doğrusu. Yani ekran özellikleri ve, e, oyunların da güzelliği, e, ilginç tabii. Meşhur bir tank oyunu var. Onu epeyce sevdim. Oyunu oynarken de hem ısınma hem de pil süresi konusunda yine bir sorun yaşamadığımı da belirtmeliyim. Tabletin kutusundan bir şarj adaptörü çıkmıyor bu modelin. Onu da unutmadan belirtmiş olayım. E, kutudan sadece şarj kablosu veriliyor bu modelle birlikte. Yani hani adaptör çıksaydı daha mı iyi olurdu? Tabii ki daha iyi olurdu ama günümüzde artık evlerimizde pek çok insanın birden fazla zaten adaptörü de bulunuyor bildiğiniz gibi. Tablette iki adet mikrofon ve altı adet hoparlör bulunuyor. Huawei Sound'un yüksek çözünürlüklü uzamsal model algoritması ile çalışan yüksek düşük frekans bölümlü altı hoparlör film meraklıları ve müzik severler için net ve kaliteli bir ses deneyimi sağlıyor. Bir Huawei tabletle çalışmanın en keyifli detaylarından biri de diğer Huawei marka cihazlarla kolay bağlantı ve ortak çalışma platformları. Bu modelde de SuperHub özelliği ile metin, görsel, video veya ses dosyalarını sağ üst kenardan açılan pencereye sürükleyip bırakarak bağlı cihazlar arasında kolayca transfer edebilirsiniz. Ayrıca bu derlediğiniz ve SuperHub'a yapıştırdığınız tüm öğeleri diğer uygulamalarda da kullanabilir ve rahatça düzenleyebilirsiniz. Böylelikle uygulamalar arasındaki geçişte de bir düzen ve esneklik size sunulmuş oluyor. Yine sık sık bahsettiğimiz çoklu ekran işbirliği ve Huawei paylaşım gibi ekosistem avantajlarından da tabii ki yararlanabilirsiniz. Özellikle bir Huawei cep telefonu ve dizüstü bilgisayar kullanıyorsanız bu cihazların birbirleriyle olan bağlantı kolaylıklarını ve size sunduğu esnekliği mutlaka denemenizi öneririm tabii ki. Bu size hem iş hem de eğlence amaçlı müthiş bir verimlilik sunuyor.
Huawei App Gallery dünyanın en büyük uygulama mağazalarından biri biliyorsunuz. E, bu mağazada en çok kullanılan yüzlerce binlerce güncel uygulama bulmak mümkün. Ben özellikle fotoğraf ve video konusunda kullandığım hemen hemen tüm uygulamaları kolayca buldum. Özellikle yerel uygulamalar ve bankalar gibi diğer uygulamalarda da bir sorun yok. Google uygulamaları da App Gallery üzerinden kolayca yüklenebiliyor. Bunu da pek çok kişi soruyor tabii. Ayrıca açık kaynak topluluğunun geliştirdiği MicroG ile Huawei cihazlarda Google hizmetlerine daha entegre bir deneyim sunuluyor. Bu arada kullanıcılar Android ekosistemindeki popüler uygulamalara ve hizmetlere kesintisiz bir şekilde de erişebiliyor. G-Box uygulamasıyla Google Play Store'u indirebilir ve aradığınız uygulamaları orada da yine kolayca bulabilirsiniz. Yeni Huawei MatePad on iki X yüksek teknolojisi ve uygun fiyat politikasıyla kullanıcıların ilgisini çekecektir diye düşünüyorum. Özellikle daha genç kullanıcıların ilgisini biraz daha fazla çekeceğini düşünüyorum. Evet, özetleyecek olursak ince ve hafif yapısı, kutudan çıkan manyetik akıllı klavyesi, parlak ve canlı renkler sunan yüksek çözünürlüklü ekranı, uzun pil ömrü, kaliteli yüksek ses çıkışı, yeni GoPaint çizim uygulaması, üçüncü nesil M-Pencil uyumu, ofis işleri için üretkenliği artıracak çözümleri ve Huawei cihazlarla ekosistem avantajları ile MatePad on iki X farklı ihtiyaçlara cevap verebilecek bir tablet olmuş. Kampanyalar ve güncel indirimler için mutlaka Huawei web sitesini ziyaret etmenizi öneririm. Peki sizin bir tabletten beklentileriniz neler? Yani bu anlattığım özellikler ihtiyaçlarınızı karşılıyor mu? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.